Kadınlar ve LGBT artılara yönelik her türlü ayrımcılığı ve şiddeti önleyen yasal düzenlemeler yapılması için Kadın Bakanlığı kurulması, toplumsal cinsiyet eşitliği politikalarının yapılması ve hayata geçirilmesi için alanlardayız. Eşit ve özgür olduğumuz sömürünün, baskının ortadan kaldırıldığı bir gelecek için alanlardayız. Hayatımıza sahip çıkmak için alanlardayız. Savaşa ve işgal politikalarına geçit vermemek için, barış için bir arada yaşamak için alanlardayız. Demokratik ve laik bir yönetim için alanlardayız. Emeğimiz, bedenimiz ve kimliğimiz bizimdir demek için alanlardayız. Doğamıza ve yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için alanlardayız. Tüm kadınları gökkuşağı gibi tüm renklerimizle bir arada olmaya, haklarımızı ve yaşamlarımıza sahip çıkmak için çağırıyoruz. Yaşasın 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü. Selam olsun 8 Mart'ı doğuranlara.